Evet.
Çay ve simit 20 lira. Çok da ilgi gördü.
Evet.
KentLokantası da çok ilgi görüyor. Bu çay ve simit 20 lira konseptli mekanları artıracak mısınız? Bir de kek de var mı?
<laughs> Öğrencilerimiz hep sahada dışarıda. Burası mevcutta vardı ama şahıs işletiyordu. O arkadaşımızı çıkarttıktan sonra halkın yararına. Çünkü önceden çay 50 liraydı. Şimdi daha uygun. Ve şu an tüm halkımıza, vatandaşımıza açtık. Bir bölümünü emeklilerimize yönelik. Bir yönümüzde kütüphane okuma evi yeni nesil yaptık. Yeniledik. Çok hijyen bir şekilde. Çay simit 20 TL olaraktan burada yaşayan vatandaşlarımız ve Mersin'de yaşayan vatandaşlarımızın, emeklimizin, gençlerimizin hizmetine sunduk.
İstiyorum.
Bunun devamı da gelecek.
Teşekkürler başkanım.
Mezitli'de yüksek katlı yapılaşma hızla artmaya devam ediyor, değil mi? Kent kimliğini korumayı zorlaştıran bir sonuca doğru gidiyor. Siz bu dengeyi nasıl koruyacaksınız? Bu konuda bir projeniz, çalışmanız var mı? Çünkü neden sordum bu soruyu? Yapılan araştırmalar gösteriyor ki Mezitli, Mersin'in aslında sosyal yaşam standartlarını belirleyen bir ilçe.
Evet.
Az önce siz de altını çizdiniz, küçük Türkiye dediniz. Ama bu standardı sürdürebilir kılmak zor olan, değil mi?
Yani şöyle bir şey var, evet. Biz göreve geldiğimizden bu yana kesinlikle ve kesinlikle ne bir imara bir santim yer açmadık. Bir metre yoğunluk yüksekliği yapmadık. Bir metre kat yüksekliği yapmadık. Bundan önceki dönemin bunlar eseri. Yani şu anda zaten geldiğimizden bu yana inşaat ruhsatı olayımız yani %2 diyebilirim. Çünkü hiç kimse inşaat müracaatı yapmıyor. Biliyorsunuz belediyelerin büyük geliri inşaat ruhsat gelirlerinden. Üzücü ki şu anda bu ekonomik şartlardan dolayı kimse inşaat da yapmıyor. Bu gördüğünüz eserlerin hepsi geçmiş dönem belediyesinin eseri.
Evet, sorunuz var mı?
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani
Teşekkür ediyoruz.
Geniş alacağız.
bizim Cumhur İttifakı'na da sorsanız, şeye de sorsanız aldığımız mecliste imar yönünde hiçbir karar çıkmadı.